Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde LG K10 2017 var. M250E. Buna el formatı attık. Google hesabını istiyor. Google hesabını nasıl kaldırılacağını göstereceğim size. Telefonumuzu kapatıyoruz. Telefonumuzu kapattıktan sonra elimizde bulunan programı açıyoruz. DFT Pro. MediaTek bölümünü seçiyoruz. Reset FS. Daha sonra Start diyoruz. Kablomuz bilgisayara bağlı. Şöyle Start diyoruz. Şurada Connect Comport diyoruz. Daha sonra ses kısma tuşuna basıp kablomuzu takıyoruz. Evet, şu an bilgisayar telefonu gördü. Şu an FRP'sini kırıyor. Evet, şu an işlem tamamlandı. Telefonumuz açılacak. Kurulumunu yapacağız. Şu an telefonumuz açıldı. Kurulumunu yapıyoruz.
Ama
Evet, şu an Google hesabı istemiyor. İstemedi.
Kapıyı mı var? Ana bir telefon kırmış. Bu aparla bir de sıkıntı zirve denglayı.
Evet, şu an işlemimiz tamamlandı. Telefonumuz açıldı.